Hı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onun sesi bir gelmiyor olur çünkü J D Prime ile <laughs> çekiyoruz videoyu. Yapacak bir şey yok. Ben Muhammed Emin Yıldızoğlu, yani emin ol Pro otuz bir ve <sighs> size ince geliyor olacak. İnce gelmezse yani var ya. Neyse direkt bir tane korku oyunu oynayacağız, tamam mı? Anladım ya, hassaslığı çekilmiyor ki bir video ya. Bu oyunda biz biz uy uyuyormuş gibi yapacağız, tamam mı? Canavarlar kapıyı açacak. Kapıyı açtığında eğer oyun oynarsak jumpscare yiyoruz. Ama adamın izlediği şeylere bak. Adam anime izliyor. Neyse. Direkt gir şuradan arsada. Gece sabah altıya kadar dayanacağız. Kapı açıldığında oyun oynamamak lazım. Altıma sıçtım. Adam anime izliyor birader. Tamam, skorun yap. Aman göt. Eğer bir tane orada bir tane oyun oynarsam beni direkt öldürecek. Beni öldürme abi. Abi beni öldürme, çoluğum çocuğum var. Bu arada kameradan çekiyoruz videoyu yani. O kadar çok kaliteli. Orada bir tane bassam öleceğim. Sa- saat gece ikideyiz. Bir dakika, size daha parlak gözüksün diye şöyle bir ekran parlaklığını bir arttırarak. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gece üçteyiz. Gece üçte sıçacağız biz. Ben burada dur, bekle. Çünkü her an gelebilir. Bir gece atlattıktan sonra oyunu bitireceğim zaten. Salın. Çünkü ben de korkuyorum yani. kırk birde bırakalım. Öyle bak, bana bakıyor böyle böyle. Korkuyorum. Bekle lan bir dakika. Kusura bakmayın, orayı kesmekte zorlanacağım. Ama yapacak bir şey yok. Az siktir, öleceğim. Az kalsın ölüyordum. Nihayet sabah oldu. Gece atlattık. Yes be. üç dakika boyunca altıma sıçtım. Kimse kusura bakmasın yani.
Sonunda be. Bunu izlersiniz artık ha. Söyleyeyim. Of. Annem bugün şimdi notu okuyacağız iki dakika. Çek reklamı geç. Ee, annem bugün çığlık atıyordu. Sesi doğal değildi ve ve hayvanın hırlaması gibiydi. Korktum, odadan çıktım, koridorda e, battaniyeye sarılmış bir şekilde oturmuş bana bakıyordu. Gözleri gündüz beni korkutan o boşluk yoktu. Orada öfke vardı, kızgınlık. Hızlı odama koştum. Zaten odaya iki kez bakmıştı. Orada uzandım, uyuyormuş gibi, uyuyormuş gibi yaptım. Korktuğumu bile bilmemeli. Eğer bir de, bir de kaz- kazanırsam yetmiş tane telefon gücü kazanacağız. Telefon parası yani. Bir bassam var ya öleceğim ha. Biraz riskli ilerledim ama neyse. Bir on diye devam edelim. Açtım kapıyı. Ya hastayım ya. Bir beş tane yapalım bekle. beş tane yap bekle. beş tane yap bekle. Baksana ya yüzümlerimi ısırmış. Atma atma atma. Bakayım, atma. Altta kameradan çekiyoruz videoyu. Eğer şu an basarsan beni öldürür. Kapı açılıyor. Kapı açıldığında da yapmayacağız bir şey. Uyuyormuş gibi yapacağız. Direkt. Eğer oynamaya devam edersek bizi öldürüyor. Yani G G oluyoruz. Artık yok bu. Hadi git. Ya otuz bir yapak aga. Şimdi otuz bir yapmasak olmaz aşağı. Bakalım. Skor otuz bir. Uh. Bir adam hani ne yazıyor birader ya? Bir tane bassam ağzıma sıçacak ama bilmiyorsak. Bitti mi? Sabah altı ol. Sabah altı ol. Onu göt.
Niye öldüm oğlum? Bir şey basmadım ki ben. Ya. Tabii imleç bozuk ya, otomatik bas. Hava. Yapacak bir şey yok. Alt takım max. Alt takım max hocam. Bekle bir saniye. Orada önceki videolarıma gitmek için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Cem. Allah'a emanet. Ee, otuz